Dostlar merhaba, hayırlı bayramlar. K H K'larla yüz binlerce insan ihraç edildi. Bu sadece ekonomik bir yıkım değil, yüz binlerce insanın hayatına mal olan bir sosyal ölüm. Özel sektörde iş bulamayan, pasaportlarına el konulan, ölüme terk edilen yüz binlerce aileleriyle birlikte milyonlarca insan bu ülkede, bu topraklarda vebalı muamelesi gördü, izole edildi. iki yüze yakın K H K'lı canına kıydı. Çorum'da bir okulda müdür yardımcısı iken açığa alınan Ergülü Yıldız, Öğretmenler Günü'nde intihar etti. Yiten canların hangisini anlatayım, söyleyeyim? Üsteğmen Adem Gürbüz K H K ile ihraç edildi, terörist damgası yedi ve geçimini hamallıkla sürdürmeye çalıştı. iki bin yirmi yılında İstanbul Dudullu'daki bir camide intihar etti. Ağabeyine son mesajı "Bana yüz elli T L gönderebilir misin, göndermesen de canın sağ olsun" oldu. Yaklaşık bin yüz K H K'lı kanser, kalp krizi veya iş kazaları sonucu hayatını kaybetti. Profesör Doktor Haluk Savaş, ihraç sonrası yaşadığı stresin kanserini ağırlaştırdığını, tetiklediğini belirtmiş ve hastalığa yenik düşmüştü. Cezaevlerinde tedavi göremeyen en az yüz elli K H K'lı yaşamını yitirdi. elliye yakın K H K'lı Meriç Nehri'ni geçerken hayatını kaybetti. bin üç yüz ölüm, iki yüz intihar, bin yüz hastalık ve iş kazası, yüz elli cezaevi ölümü. Gelin, yiten canların anısına adalet hemen şimdi diye haykıralım. Bu bir insanlık vazifesidir. Adalet, hukuk, demokrasi. Ülkenin muhtaç olduğu tek şey tam da budur. Bayram gelmiş neyime, kan damlar yüreğime. Gönlü şad olan gülsün, gülmek benim neyime. Bu ülkeye adalet gelinceye kadar adalete muhtaç olanlara gülmek haram oldu. Dostlar, bayramınızı tekrar tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.